İç. İç. Dış. İç. Dış. Dış. İç. İç. Dış. Dış. İç. İç. Dış. Dış.
Kervana hoş geldin.
İç. Dış. İç. Dış. İç.
Bak düşme sakın. La İbo. Bir şey oldu mu?
İç. İç.
Ama yine de iyi ilerledim.
Bir baklava için bu kadar çirkinleşilmez. Bir baklava için bu kadar çirkinleşme. Alırız kardeş.
Sana nah gelir baklava.
İç. İç.
Kaçalım bir yerlere.
Tamam. Tamam. İç. Dış. İç. Dış. Dış.
Ahmet! Bak düşme ha!